Söylesene anne, avutsun şu acılarımı. Bir ninni söylesene anne, avutsun şu acıları. Canım çok yanıyor anne, dayanamıyorum. Ellerimi avuşturuyorum birbirine. Canım çok yanıyor anne, dayanamıyorum. Ellerimi avuşturuyorum birbirine. Bir ninni söylesene anne, avutsun şu acıları. Bir ninni söylesene daye, avutsun şu acıları.
Bu kelepçe, bu zincir acıtıyor bileklerimi. Yanı başımda vakitsiz ölümler gördüm anne. Kurumuş kelebek ölüsü gibi düşüverdiler. Gözleri açık kaldı da ben kapadım anne. Bahar yok burada, mevsim hep kara kış. Ekmek arasına tutsaklık dürüyorum. Küçük voltalarda upuzun düşler kuruyorum. Bir gün diyorum anne, bir gün mutlaka güneş yeniden doğacak. Bitecek karanlıklar ve ben gökyüzüne özgür özgür bakacak. Hey özgürlük türküsünü söyleyeceğim anne. Ve biliyorum anne, devran değişecek, mavi gülüşlü çocuklar doğacak. Barışı, kardeşliği ve özgürlüğü getirecekler. Soğuk namlulara gül dikecekler anne. Bitecek bu esaret, bitecek kara günler.
Ninni söylesene anne, avutsun şu acıları.
El ele, kol kola halaya duracağız. Yarınlara rengarenk çiçekler ekeceğiz anne.
Ninni söylesene anne, avutsun şu acıları.